Üçüncü birleşime başlıyoruz. Yoklama alalım.
Zeydan Karalar, Akif Kemal Akay, Fatih Mehmet Kocaispir, Soner Çetin, Hülya Erdem, Bilal Uludağ, Kazım Özgen, Kasım Karaköse, Saadettin Aslan, Necip Topuz, Mustafa Çay, Ahmet Sel, Türkeş Filik, Remzi Ergü, Mustafa Akgedik, Mustafa Şahin Gökçe, Abbas Topak, Abdullah Avcı, Abdullah Kaçar, Ahmet Akpınar, Ali Yaşar, Arif Yüceli, Askeri Dağlı, Atilla Göktaş, Bahadır Ceyhanlı, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Cihan Şener, Durmuş Taşpınar, Elif Uzun, Erdal Hatipoğlu, Firdevs Cingözler, Furkan Bozkurt, Güngör Geçer, Hatice Yılmaz, Haluk Sığınç, Hasan Dönmez, Hasan Karaoğlu, Hüseyin Güngör, İhsan Topçu, İlker Önük, İsmet Yüksel, Kemal Çelik, Kemal Şahin, Leyla Karakaş, Lütfi Ceyhan, Mehmet Ali Erzin, Mehmet Dayanıklı, Mehmet Sertaç Durak, Mehmet Yapıcı, Metin Boğa, Muhammed Bayram, Murat Duman, Murtaza Kılçık, Mustafa Bayar, Mustafa Demirtaş, Mustafa Ekici, Mustafa Fidan Vursavuş, Nusret Saçlı, Ozan Gülaçlı, Rafet Avar, Recai Mercimek, Recep İzci, Ruhi Gül, Serdar Seyhan, Sevilcan, Süleyman Göçer, Şinasi Tutar, Tahsin Şahin, Vedat Cengiz, Vedat Gündoğan, Vedat Özler, Volkan Bayrakçı, Yasemin Şule Özülk, Yusuf Arısoy, Yusuf Erol, Yusuf Sırkıntı, Zafer Koç.
Toplantı yeter sayımız vardır. Birleşimi açıyorum.
Mazeret dilekçemiz var mı?
Var başkanım. Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na 20.07.2022
Arkadaşlar, meclis başladı. Ses duymuyoruz.
Çarşamba günü saat 13'te yapılacak olan Büyükşehir Belediye Meclis toplantısına katılamayacağımdan dolayı mazeretli sayılmamı arz ederim. Yusuf Eroğlu.
Mazeret dilekçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki meclis tutanakları tarafınıza dağıtıldı. Maddi hata itirazı olan var mı? Yoksa bir önceki meclis tutanaklarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı maddemiz var mı?
Yok başkanım.
Gündem dışı söz almak isteyen var mı? Hasan abi kısaca olursa bugün uzun meclisimiz.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi, arkadaşlarım, kıymetli bürokratlar. Ben bugün çok kısa da olsa bir serzenişte bulunacağım Büyükşehir Belediyesi'ne. Kuzey İçme Suyu Projesi kapsamında proje tasfiye edildi biliyorsunuz, askıya alındı. Fakat o bölgede yaşayan insanların yolları tamamen kırıldı 4 yıldır. Önceki dönemde ihale edilmişti, bu dönemde kırıldı. Yapılmadı. Çiçekli, Karayusuflu, Kösebakılı, Evcuşağı. İkinci olarak da Hocalı, Dutluca, Turunçlu, Maltepe, Malıdırlı arasındaki yolların tamamı kırıldı. Kasım ayında geçen yıl hummalı bir çalışma başlatıldı. 5-6 gün mıcırlar döküldü, stabilizeler onarıldı, tam asfalt dökülecek, yağmurlar başladı. Şu an Temmuz ayındayız. O da bitmek üzere. Yine hiçbir çalışma yok. 4 yılda bir bölgenin 7-8 tane köyün yolu yapılamıyorsa Büyükşehir Belediyesi'ni kapatalım gidelim. Benim görüşüm bu. Bana bu anlattıklarıma inanmayan arkadaş varsa, arabasıyla gitmek istemiyorsa, arabasına kıyamıyorsa ben arabamla götüreceğim. Yollarda gitme şansınız yok. 5 metre, 3 metreye bir çukur var. Bu çukurları tamir de edildiği yok. Asfalt dökülmediği için. Özellikle Maltepe ile Malıdırlı arası asfalt istemiyoruz. Ben Malıdırlı köyündenim. En azından asfalt sıyrılsın, biz Steplize de gitmeye razıyız. Sadece bu kırılan bölgelerde Kılıçlı'yla Kızılkaş arası yapıldı. Diğer köyler ne zaman yapılacak belli değil. Şurada bir yıldan fazla az bir zamanımız kaldı. Bu süreçte de yapılmazsa bir büyükşehir belediyesi bir bölgenin tamamen mağdur olmasına sebep olan bir projeye başlamış ve yarım bırakmış olarak kalacaktır. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Başka söz almak isteyen yok. Gündemin 39. maddesi.
Evet Sayın Başkan, az önceki meclis üyemizin dile getirdiği sorunlarla ilgili birimdeki arkadaşlarımız notlarını alıyorlardır. Gerektiği şekilde ilgileneceklerini tahmin ediyorum. Gündem maddelerine geçelim. Komisyon raporlarının bağlayıcı bölümleri.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Kozan ilçesi Güneri Mahallesi 112A'da 5 ve 6 parsellerde sosyal tesis alanı engelsiz yaşam merkezi oluşturulması yönünde hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planına ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
40.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Karaisalı ilçesi 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Revizyonuna ait teklifin Adana İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün bila tarihli ve 5.658.149 sayılı görüşü ekinde verilen tarım dışı kullanımı uygun görülmeyen alanların plan kapsamından çıkarılması,
Arkadaşlar lütfen sessiz olalım.
ASKİ Genel Müdürlüğü'nün 26.4.2022 tarihli ve 85.736 sayılı görüşü doğrultusunda dere yataklarına göre planın revize edilmesi, ayrıca ASKİ'nin 12.03.2021 tarihli ve 11.151 sayılı yazısında yer verilen 432 Taksim 16 parselin ilgili yazı doğrultusunda teknik altyapı alanı olarak planlanmasına, bahse konu yazı ekinde verilen kanalizasyon hattının üzerinden geçtiği 436 ada ve güneyinde bulunan konut ve park alanı kullanımlarının görüşe istinaden yeniden düzenlenmesine, enerji nakil hattı altında kalan kısımların şeritvari şekilde yeşil alan olarak planlanmasına, ayrıca enerji nakil hattı altında kalan 499 ada bir parsel taşınmazın eğitim alanına denk geldiğinden eğitim alanının bu kapsamda yeniden düzenlenmesine, Adana Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu'nun 27.01.2022 tarihli ve 14.417 sayılı kurul kararına uyularak düzenlenmesine, Adana Valiliği Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün bila tarihli ve 1.393.281 sayılı görüşüne istinaden konut alanı olarak planlanan Selampınar Mahallesi 222 ada 17 parselin spor alanı olarak planlanmasına, ticaret konut alanı olarak planlı olan 229 ada bir parselin ticaret alanı olarak düzenlenmesine, ayrıca bu taşınmazın kuzeyinde kalan tescil dışı alanın ise meydan alanı olarak planlanmasına, Plan notlarında 1/1000 ölçekli uygulama imar planı konusu olan yapılaşmaya ilişkin hükümlerin çıkarılarak düzenlenmesine, kamu hizmet alanı olarak planlanan 523 ada 8 parselin meri plandaki şekliyle eğitim tesis alanı olarak planlanmasına, ayrıca konut alanı olarak planlanan 515 ada 3 ve 4 parselin de meri plandaki şekli ile eğitim tesis alanı olarak planlanmasına, belediye hizmet alanı olarak planlanan 466 ada 1 parselin meri plandaki şekliyle park alanı olarak planlanmasına, ticaret, konut ve konut alanı olarak planlanan 486 ada 1 parselin meri plandaki şekliyle eğitim tesis alanı ve park alanı olarak planlanmasına, sosyal tesis alanı olarak planlanan 274 ada 13 parselin meri plandaki şekliyle park olarak planlanmasına, ticaret alanı ve yüksek yoğunluklu gelişme konut alanı olarak planlanan 695 ada 25 parselin belediye hizmet alanı olarak planlanmasına, 695 ada 17 parselin mevcut plan sınırlarına göre düzenlenmesine, 1989 ada 11 parselin batısında bulunan alanda onaylı plandaki emsal artışına istinaden konut alanlarının %25'i kadarının park alanı olarak düzenlenmesine, 462 adanın kuzeyinde kalan kısmın onaylı plan onama sınırına göre düzenlenmesine, kamu hizmet alanı olarak planlanan 415 ada 5 parselin meri plandaki şekliyle belediye hizmet alanı olarak planlanmasına, 504 ada ve 502 ada güneyinde bulunan orta yoğunluklu gelişme konut alanı olarak planlanan alanların meri plandaki şekliyle ticaret alanı olarak planlanmasına şeklinde tadilen kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon kararının kabulü.
Komisyon kararının kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
41.
Saadettin abi sen komisyona yaptırmışsın planı ya. Yani <laughs> her şeyi onlar düzenlemiş. Evet, 41.
Komisyon çalışıyor başkan.
Sarıçam ilçesi Remzi Oğuz Arık ve Mehmet Akif Ersoy mahalleleri yaklaşık 100 hektar alanda Adana 1. İdare Mahkemesi'nin 2019 Taksim 223 esas 2020 Taksim 120 karar sayılı iptal gerekçeleri ve kurum görüşleri doğrultusunda hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Revizyonuna ait teklifin geldiği şekliyle kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon kararının kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Karataş ilçesi 1500 hektar alanda hazırlanan ve Karataş İlçe Belediye Meclisi'nin 05.05.2022 tarihli ve 31 sayılı kararı ile kabul edilen 1/1000 ölçekli uygulama imar plan revizyonuna ait teklifin Kent merkezinde kuzey-güney istikametinde devam eden Atatürk Bulvarı'na cepheli olarak planlanan ticaret artı konut alanları fonksiyonunun genel olarak ayrık nizam Taksim 8 kat, TAKS 0.50, KAKS 1.50 şeklinde yapılaşma yoğunluğu belirlendiğinden İskele Mahallesi 435 ada 2 nolu parsel ve 3 nolu parsellerin bir kısmı, 301 ada 1 nolu parselin kuzeyinde kalan alan ve 519 ada 2 nolu parselin güneyinde kalan alanın aynı bulvara cepheli imar adalarından farklı emsal değerinde yapılaşma değeri getirilmemesi için ayrık nizam 5 kat plan kararına E 1.50 yapılaşma yoğunluk değerinin eklenmesine, yine aynı çerçevede planda ticaret alanları fonksiyonuna genel olarak ayrık nizam 5 kat, TAKS 0.30, KAKS 1.50 şeklinde yapılaşma şartları belirlendiğinden İskele Mahallesi 471 ada 2 nolu parsel ve doğusunda kalan alan 546 ada 1 nolu parsel bitişik nizam -5 kat plan kararına E 1.50 yapılaşma yoğunluk değerinin eklenerek tadilen kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
43.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde İmamoğlu ilçesi Saygeçit Mahallesi 137 ada bir parsel sayılı taşınmaza yönelik kreş ve gündüz bakım evi yapılması amacıyla sosyal tesis alanı olarak hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliğine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
44.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Karasokulu Mahallesi 191 ada 1, 5, 23, 24, 30 ve 35 parsellere yönelik hazırlanan 1/5000 ölçekli koruma amaçlı Nazım İmar Plan Değişikliğine ait teklifin E eşittir 1.80 yoğunluğunun plan notundan çıkartılarak tadilen kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Şakirpaşa Mahallesi 959 ada 101 parsele yönelik hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliğine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Hadırlı Mahallesi 437 nolu parsele yönelik hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliğine ait teklifin reddine 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Uçak Alanı Mahallesi 1752 ada 360, 361, 362 nolu parsellere yönelik hazırlanan ve Seyhan İlçe Belediye Meclisi'nin 08.04.2022 tarihli ve 36 sayılı kararı ile kabul edilen 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin geldiği şekliyle kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
48.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Tepebağ Mahallesi 27.017, 27.027 ve 27.023 sokaklarda sokak sağlıklaştırma ve kentsel tasarım projesi hazırlanmasına ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
49.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Ali Münif Yegenağa Caddesi 3. Etap Sokak Sağlıklaştırması Projesi Restorasyon Uygulaması yapım işine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Seyhan ilçesi Aslandamı Mahallesi 15.413 ada 5 ve 6 parsellerde mahkeme kararı ile hüküm altına alınarak kamulaştırmasız el atma nedeniyle tazminattan tüm sonuçlarıyla feragat edilmesi karşılığında Büyükşehir Belediyesi'nin de mahkeme kararının terkinde ilgili hüküm sonuçlarından feragat edilmesi, İsa Akyel'in 15.413 ada 5 ve 6 parsellerdeki hisselerine konulan şerhlerin kaldırılmasına ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde yolcu taşıma araçlarına ait teklifin Ait yönetmeliklerin revizyonuna yönelik teklifin kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde 2022 yılı satın alınacak araçlar listesinde yol ve bakım onarım çalışmalarında kullanılan damperli kamyon sayısının 28 adet olarak revize edilmesine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
53.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan İlçe Belediye Meclisi'nin 10.05.2022 tarihli ve 47 sayılı kararı ile kabul edilen Seyhan İlçe Belediyesi 2022 mali yılı ek bütçesine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
54.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde 2022 yılı ücret tarifesi ek talebine ait teklifin 2. İkinci sınıf GSM ruhsatı heyet kontrol ücreti başlıklı elektrikli araç şarj istasyonu ücretlerinden 100 kW üzerinde toplam şarj gücü 20 TL şeklinde değiştirilerek tadilen kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
55.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Yumurtalık Belediye Meclisi'nin 06.05.2022 tarihli ve 24 sayılı kararı ile kabul edilen Yumurtalık İlçe Belediyesi 2022 mali yılı ek bütçesine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
56.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde 2022 mali yılı ücret tarifesi ek talebine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkan, gündemin 27. maddesi Yumurtalık ilçesine ve ek bütçesine ait teklif. Teklifin Plan Bütçe Komisyonu'na havalesi.
Maddenin belirtilen komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
58 yine komisyon raporu. Bağlayıcı bölümlerle devam edelim.
Evet, konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 10.05.2022 tarihli ve 98 sayılı kararına yönelik 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı revizyonuna askı süresi içerisinde yapılan Eyvaz Tuna'nın belediyemize vaki 06.07.2022 tarihli ve 122.310 kayıt sayılı itirazının reddine 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
59.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Kanalüstü Mahallesi 11.175 ada 7 parsele yönelik hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliğine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
60.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde 2022 yılı satın alınacak araçlar listesinde otobüs sayısının 70 adet olarak revize edilmesine ait teklifin alınacak otobüs sayısının 90 adet olarak tadilen kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
62.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Sarıçam Belediye Meclisi'nin 07.07.2022 tarihli ve 36 sayılı kararıyla kabul edilen Sarıçam İlçe Belediyesi 2022 mali yılı ek bütçesine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
61. Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
62.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde ilimiz muhtelif ilçelerinde bulunan mülkiyeti Büyükşehir Belediyesi'ne ait 6 adet taşınmaz için toplam satın alınacak kısım 35.432,20 metrekare yüz ölçümlü ve 36.514.930 TL bedel üzerinden Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na tahsis edilmek üzere 6183 sayılı kanunun geçici 8. maddesi kapsamında belediyemizin vergi borçlarına mahsuben maliye hazinesine bedelli olarak devren satışına ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
63.
Konunun komisyonlarımca yapılan incelemesinde Sarıçam ilçesi Buruk Mahallesi 314 ada 2 parsele yönelik hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliği ve 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Arkadaşlar, Temmuz ayı meclisimiz bitmiştir. Bir sonraki oturumun 8 Ağustos 2022 Pazartesi günü saat 14'te toplanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.